Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ramazan ayının vazgeçilmez tatlısı olan güllaç tarifi vereceğim. Önce malzemelerimi saymak istiyorum. iki buçuk litre süt, üç su bardağı şeker, dört yüz gram güllaç, içi için fındık, üstünü süslemek için de vişne kullanacağım. İlk önce sütümü şekerle kaynatarak işe başlamak istiyorum. Sütümüz ılıdı. Şimdi güllaçımızı yapmaya başlayabiliriz. Evet. Kepçeyle ıslatmaktansa tepsiye sütümü aldım. Bu şekilde hem her yeri daha güzel ıslanmış olacak. Şöyle. Her yerine en azından eşit miktarda süt gelmiş oldu. Evet, dört katı alttan güllacı serdim. Fındığını attım. Şimdi ikinci kata geçiyorum. Şöyle iyice ıslattık. Bir kat daha fındık döşedim. Evet, son katımızı da koyuyoruz.
Güllaçlarımızı tepsiye dizdik. Şimdi üzerine ince bir kat süslemek için fındık atacağım yine. İsteğe göre değişebilir. İsteyen cevizle de yapabilir. Evet, fındıklarımızı da serptik. Şimdi vişneyle süslememizi yapabiliriz. Evet, tatlıyı süslememiz de bitti. Şimdi iki üç saat kadar buzdolabında dinlendikten sonra servise alabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.